Markaların, işletmelerin sadece ticari boyutun dışında topluma karşı da sorumlulukları var. Bu topluma karşı sorumluluklarını ortaya koyan markalar zaten bunun karşılığında ticari anlamda da bunun sonuçlarını görüyorlar. Orada verdikleri, gerçek anlamda verdikleri değeri gösterebildikleri noktada bunu müşterileri de fark ediyor. Dolayısıyla özellikle son dönemdeki gündem maddelerinden bir tanesi sürdürülebilirlik, sürdürülebilir çevre. Ee, bu noktaya gerçek anlamda doğru yatırım yapan işletmeler, gerçek anlamda bunu bir sosyal sorumluluk noktasına koyan işletmeler. Çünkü artık tüketici şeyi de anlıyor, fark ediyor yani neyin gerçek, neyin yalan olduğunu fark ediyor. Gerçekten doğru doğruysa bu, gerçekten şeyse, samimiyse marka bu noktada tüketici bunu hissediyor, görüyor zaten. Onu gördüğü noktada tüketici o bağlılığı da arttırıyor arada.